Dostlar, ilk videodan herkese merhaba. Oha, nasıl geliyor lan? Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Bu kanaldan biraz bahsedeyim ben size. Bu kanal bisiklet vlog tarzı çekimler yaptığımız bir kanal olacak. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Ufak bir yol izleteyim ben size. Eğer videolar etkileşim alırsa günlük vlog, gezinti, free ride olarak videolar çekeceğiz. Motora yol verelim. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi etkileşim alırsa videolara son gaz devam. Şu anki çektiğim videolar biraz sessiz, sakin olabilir çünkü yanımda arkadaşlarım yok. Arkadaşlarımla video çekince videolar çok daha eğlenceli oluyor ama şu an yanımda değiller. Bizim evde burada geldik. Çok bir şey istemem. Gözyaşını sildim, mendilin olayım, koy beni gömleğin sonuna.